Kabinesi soykırımın devam ettiği Gazze'de 1 milyon Filistinlinin bir kez daha yerinden edilmesine yol açacak tamamen işgal planını onayladı. İsrail Başbakanlık Ofisi'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamayla işgal planının onaylandığı duyuruldu. Ofis 10 saat süren toplantının ardından ordunun Gazze'nin tamamını kontrol altına almak için hazır olacağını açıkladı. İsrail kabinesi Gazze'de işgalin sona erdirilmesi için 5 şart öne sürüldü. Hamas'ın silahsızlandırılması, 20'si hayatta olduğu düşünülen 50 rehinenin iade edilmesi, Gazze şeridinin tamamen silahsız hale getirilmesi, İsrail'in Gazze şeridinin tamamını kontrol etmesi, Hamas ve Filistin yönetimi dışında alternatif sivil bir yönetimin kurulması. İsrail basınına göre kabine toplantısında Genelkurmay Başkanı ile bakanlar tartıştı. Tartışmanın nedeni ordunun tamamen işgal planına karşı çıkması. Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir, Gazze'nin işgalinin rehinelerin hayatını tehlikeye atacağını söyledi. Bakanlarsa Zamir'e karşı çıktı. İsrail'in katil Başbakan Netanyahu toplantı öncesi Gazze'yi ilhak etmeyi veya yönetmeyi düşünmediklerini öne sürdü. Bizi tehdit etmeden düzgün bir şekilde yönetecek ve Gazze'lilere iyi bir yaşam sağlayacak Arap güçlerine devretmek istiyoruz dedi. Netanyahu Gazze'de soykırım yapmıyoruz, isteseydik tüm Gazze'lileri öldürebilirdik ifadelerini kullandı.